Ömür boyunca size kazanç sağlayabilecek ve hiç eskimeyecek yeni bir format olacak. Bu format üzerine gerçekten çok fazla düşündüm. Şimdi benim bu zamana kadar çok sayıda şirketim ve çok sayıda girişimim oldu. Bunlardan kimi başarılı oldu, kimi başarısız oldu. Başarısızlıklarımdan ders çıkarabildim, başarılarımda da hala gidebilmekteyim. Benimle birlikte de çok sayıda arkadaş çalışmakta ve işleri yürütmekteyiz. Aslında buradaki mesele şu. Girişim dünyasında veya herhangi bir iş yaparken sıfırdan başladığınızda, ki ben sıfırdan başladım, diğerlerinden, yani işte paradan, babadan para alan veya daha bir mal varlığına hazır konan kişilerden aynı yoldan gidemiyorsunuz. Çünkü kendi sermayenizi oluşturup bu sermaye üzerine bazı şeyleri inşa etmeniz gerekiyor. Buradaki mesele şu. Okulu bitirirsiniz, hayata başlarsınız, İşte atanmayı beklersiniz, sınavlara çalışırsınız, ne yapacağım dersiniz, para isteyemezsiniz, sevgilinizden ayrılırsınız, gelecek hayalleri kuramazsınız, gelecek kaygısı gider, planlar, programlar yapamazsınız, aman Allah'ım bittim, ne yapacağım, edeceğim diye aslında kendinizi yer yer bitirirsiniz ki bakarsınız birçok genç daha gençken yaşlandı maalesef günümüzde. Ancak burada temel bir şey var. Yetenekler ve yetkinlikler her zaman size kazandırır arkadaşlar. Bunun şeyi yok. Hani istisnası yok. Yepyeni bir yetkinlik, yepyeni bir yetenek size her zaman kazandırır. Dikkat ederseniz bir önceki bölümde eğitimle ilgili başladığımızda sermayemiz, belki paramız yoktu ama yetenekle ilgili sermaye oluşturabildik. Yani yeteneğimizle sermayeyi ortaya koyabildik. Şimdi yetenek olabiliyor ama yetkinlik olmuyor. Şimdi bu şöyle bir şey. Bir insanın resim yapma yeteneği var ama resim yapmayla ilgili teknik bilgilere sahip değil. İşte bu aşamada ne yapıyor kişi? Normal sıradan resimler yapmaya başlıyor. Çünkü teknik bilgilere sahip değil. Ve işte eserlerini gidiyor 100 liraya, 200 liraya satıyor. Oysa resim bilgisine ve yetkinliğine de sahip olsa yeteneğin yanında belki milyonluk eserler yapmaya başlayacak. Aradaki şey bu. Yeteneği birazcık süslemek gerekiyor aslında. Olayın özü bu. Bu yüzden kendinizi sürekli yetkin hale getirmeniz gerekiyor ve bu yetkinliğinizi artırabiliyorsunuz. En basitinden diyelim ki Nusret. Nusret biliyorsunuz ki et işi yapıyor.
Şimdi kasaplıktan gelme. Türkiye'de çok sayıda kasap var ve bu konuda yetenekli olan bir sürü kasap var. Ama bazıları mahallesinde hala kalırken ve ömür boyunca devam ederken bazıları da dünyaya açılabiliyor. Neden? Çünkü yeteneğin yanına yetkinliği de ekleyerek büyütebiliyor. Dolayısıyla biz aslında yeteneğimizi keşfettikten sonra bunu yetkinliklerle süslediğimizde aslında daha hızlı bir şekilde başarıyı yakalayabiliyoruz. Sıfırdan başlasak da bunu yapabiliyoruz. Şimdi peki hocam o zaman temele inelim. Temel şu. Yetenek. Yeteneği nasıl bulacağız? Yetenek, siz evde oturup televizyonu açarken, televizyonda herhangi bir program izlerken veya işte herhangi bir Netflix izlerken veya herhangi bir dizi izlerken veya boş boş otururken size gelmez. Yetenek dediğiniz şey siz kendinizi geliştirdikçe ortaya çıkmaya başlar. Bazı insanlar nasıl ki doğuştan zengin doğabiliyor ve bu avantaja sahipse bazı insanlar da doğuştan yeteneklerini bilerek ve bu konuda ailenin desteğiyle de bu yeteneğini bilerek hayata devam ediyor. Şimdi sermayesi olan insan da hayata 1-0 önde başlıyor. Yeteneğini bilen insan da hayata 1-0 önde başlıyor. Aslında ikisi aynı kulvarda. Buradaki önemli olan şey şu. Sermayeyi hazır konan kişi sermayenin nasıl kazanıldığını ve yönetildiğini muhtemelen bilmiyordur. Eğer aile eğitimi almadıysa veya aile bu konuda onu ayrıca eğitmediyse. Yeteneği olan kişi eğer yeteneğini biliyor ve bu konuda ilerliyor ancak herhangi bir yetkinlikle bunu süslendirmiyorsa yine aynı duruma düşecektir. Ha yok, yeteneğini eğer yapabiliyorsa ve bu yetenek üzerinden gidebiliyorsa o zaman bu yetkinlik sayesinde yetenek ne olacak? Diğerini geçebilecek. Dolayısıyla buradaki en önemli şey yetenek. Hocam benim yeteneğim yok demeyin. Her insan yeteneği var. Yani gerçekten her insan yeteneği var. Ancak bunu bulmak biraz zor. Neden zor? Çünkü bunun en önemli nedeni yeterince kendimizi geliştirmiyor olmamız. Hayata sürekli bir pencereden bakıyoruz. Tek bir pencereden. Tek bir pencereden bakarsan hep aynı manzarayı görürsün. Hep aynı manzarayı görürsen de bütün dünyanın o manzara olduğunu zannedersin ve ondan yola çıkarak ya dünya böyleymiş, daha fazla bekleyemeyiz dersiniz. Buradaki en önemli şey siz yepyeni bir yetkinlik, yepyeni bir kurs, yepyeni bir gelişim yaptığınızda işte o zaman o pencerenin tam tersi istikametinde yepyeni bir pencere açılır. İşte o zaman dünyanın arka bahçesinde görmeye başlarsın.
Dolayısıyla işte bu aşamadan sonra artık dünya senin için çok şey olur. Ve artık dünya senin için eskisi gibi bir anlam ifade etmez. Bakın, fakirle zengini ayıran en büyük özellik nedir diye size soracak olursam, en basit tanımı şudur. Fakir olan, yani yoksul olan kişi parayı değerlendirip yönetemez. Sistemi ve günümüzün ekonomi temellerini anlayamadığı için yapamaz. Neden? Çünkü ekonomi ve finans yetkinlik ve okur yazarlığına sahip değildir. Zengin olan kişi ise dönemin koşullarını bilen, finans ve ekonomi ile ilgili okur yazarlığa sahip olan kişilerdir. Bunun için herhangi bir okul bitirmeniz gerekmiyor. Yaşam içerisinde de bunu görebilirsiniz. Şimdi gelin bunu daha da somutlaştıralım. Şöyle ki, bir kişi atanıyor, memur oluyor. İlk işi ne oluyor? Kredi çekiyor, araba alıyor ya da ev alıyor, evleniyor vesaire vesaire. Daha bunu açabilirim. Orta kesim ne yapıyor? Ev alacak, gidiyor kredi çekiyor. Dolayısıyla 10 yıl boyunca, 20 yıl boyunca evin kredisini ödüyor. Değil mi? Şimdi tutalım. 10 yıl, 20 yıl boyunca bir ev için çalışılıyor. Zengin ne yapıyor? Gidiyor kredi çekiyor, ev almıyor. Yeni bir değer, yeni bir gelir kalemi yaratıyor. Kredi çekiyor 5 yıllığına. 5 yıllığına kredisini çekiyor ve gidiyor yepyeni bir işe yatırım yapıyor. Ama hala kirada oturuyor bu arada. Normal gelirlerde gündelik hayatını daim ettirebiliyor. Kredisini çekiyor. Şimdi bu işi daim ettirirken, yani zengin bu işi daim ettirirken 5 yıl sonra kredisi bitiyor. 5 yıl sonra kredisi bittiğinde onun yepyeni hanesine bir gelir yazılıyor. İşte diyelim ki ne açmış olsun? E-ticaret yapmış olsun. E-ticaret yapmış ve e-ticarette de işte 3 yıl, 1 yıl sonra genellikle gelirler gelmeye başlıyor. Aslında ikinci, üçüncü aydan sonra gelmeye başlıyor ama tam kazançlar diyelim ki 1 yıldan sonra gelmeye başlıyor. Ve kişi e-ticarette yepyeni bir gelir elde etmeye başlıyor. Şimdi bu kişi e-ticaretle ayda 10 bin lira kazanmaya başlıyor. Normal işi de vardı zaten. Orada 5 bin lira geliyor, 15 bin lira gelmiş oluyor. Gelir kalemi olarak. Kredisi de bitmiş oluyor. Kredisi bitmiş olmasına rağmen 15 bin lira geliri devam ediyor. Buradaki fakir insan ne yapıyor? Ev almak için çalış babam çalış, çalış babam çalışmaya devam ediyor 15-20 yıl boyunca.
Zengin tekrar gidiyor, tekrar kredi alıyor. Bu sefer daha fazla bir kredi alıyor. Çünkü 15 bin liralık bir geliri var. İşte 5 bin lirasını ödeyebilirim, 10 bin lira bize kalır diye bir hesap yapıyor. Dolayısıyla işte yapıyor 5 ne kadar? İşte 300 bin lira alabilirim diye hesap ediyor kendince. 300 bin lira kredi çekiyor. Bu sefer 300 bin krediye gidiyor yepyeni bir yetkinlik alanına, yepyeni bir alanı yatırıyor. İşte ne olabilir? Ne bileyim işte bir gidip de sanayide bir lokantanın işletmesine ortak oluyor diyelim. Şimdi oradan da ayda işte atıyorum 7500 lira, 10.000 lira kadar bir gelir geldiğini varsayıyorum yine. Çünkü bunun yeteneği ve yetkinliği olduğu için ne yapıyor? Bunun bilgisine sahip. Şimdi kredisini ödüyor ödüyor, 5 yıl sonra kredisi bitiyor. Şimdi bu adamın 15 bin lira geliri vardı zaten. Yeni yatırdığı yatırımla da 10 bin lira daha ekledi. Ne oldu? 25 bin lira geliri oldu bu adamın. Şimdi yoksul ne yapıyor? Hala evin kredisini ödemeye devam ediyor bu arada. Şimdi zengin ne yaptı? 10 yıl oldu. 10 yılda gelirini 25 bine çıkardı. Ki şunu söyleyeyim size. Emin olun daha fazla kazanır ama ben alt limitten gitmek istiyorum. Hani alt limitten ilerleyerek aslında süreci yürütmek istiyorum. Sonra gidiyor tekrar kredi alıyor ama bu sefer daha çok bir kredi alıyor. Çünkü 25 bin lira geliri olan bir insandan bahsediyoruz. Diyor ki işte 10 bin lira ayda ödeyebilirim. Hani bütün işler ters giderse gelirimden 10 bin lira ödeyebilirim. Ama bu sefer diyor 3 aylık, 3 yıllık kredi çekeceğim. 3 yıl sonra tamamen bitmiş olacak diyor. Ne yapıyor? İşte gidiyor çekiyor 500 bin lira, 600 bin lira para çekiyor. İşte ne yapıyor? Gidiyor onunla yepyeni başka bir yatırım yapmaya başlıyor. İşte kiralı ev alıyor ama bunu da kiraya veriyor. İşte oradan da geliyor. Şu an ev kiralarından uçtu gitti. Yeni bir ev alıyor. Bak. Ama bu arada yoksul hala evin parasını ödemeye devam ediyor. Arada 7 yıl daha var. Şimdi düşünün bu adam gidiyor yine para çekiyor. Milyonlar çekmeye başlıyor ve bu milyonla gidiyor daha fazla yatırım yapıyor. Şimdi buradaki mantık şu. Yoksul düşünceyle zengin düşünce arasındaki farkı net olarak anlayabildik mi? İşte fakiri fakir yapan, zengini zengin yapan da bu düşüncedir aslında. Yani yoksul parayı alıp hayatını daim ettirmenin peşinde. Kredi alır, ev alır ve evi bir varlık olarak görür. Ev bir varlık değil arkadaşlar. Ev bir zaruriyettir. Bir ihtiyaçtır. Neden? Çünkü ev denilen şey aslında sizin başınızı sokmak için hayata bir yuva olarak görülebilir. Tamam. Garantici olduğu için insanlar bütün hayatını ev almak için adar. Bakın bu adam da ev alıyor. Bu adam da ev alıyor.
Ama bu adam 20 yıl boyunca ev için çalışıyor. Bu adam ise 3 yıl sadece çalışıyor veya 1 yıl çalışıyor. Ve öyle bir hale geliyor ki bu arkadaş 20 yıl sonra kredileri bu denli avantajlı kullanmanın yararı sayesinde, bakın yararı sayesinde ne yapmış oluyor? Çok büyük bir başarı imza atmış oluyor. Aylık geliri 250-300 bin lira oluyor. Böylece adama bir bakıyorsunuz 2 aylık geliriyle ev almaya başlıyor. Ama bu adam hala kredisini ödemeye başlıyor. Hala kredisini ödüyor. Şimdi ikisinin arasındaki fark bu. Aslında bizim zihnimize oturtmamız gereken durum da bu. Yani biz eğer gelirimizi aldık, işte gidip araba alalım, ev alalım diyorsanız bilin ki hala yoksul ve fakir düşüncedesiniz. Ama bu parayı alıp bu paradan nasıl bir türev yaratabilirim? Nasıl bir türev oluşturup bu türevle nasıl bir gelir kalemi oluşturabilirim diyebilirseniz eğer, işte o zaman zengin düşünce yapısına girersiniz.